Herkese selamlar dostlarım, ben Taha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Dostlarım bugün 10.000 abone özel bu videoyu çekiyorum. Bugün ETS 2'de para hilesi, seviye hilesi, beceri hilesi hepsini tek bir programla halledeceğiz. Cheat Engine'den artık yapmayacağız. Cheat Engine devri bitti artık, zaten kapandı. Daha kolay, çok pratik bir yöntem var. Zaten çoğunluk biliyordur da bilmeyenler için de yine yapalım dedim. Ve en sonunda şu wallpaper'ımı çok soruyorsunuz. Wallpaper'ımı da videonun en sonunda göstereceğim, merak etmeyin. Şimdi ilk başta oyun sıfırdan gelenler için anlatacağım. Şunu bir yerde yeni bir save oluşturalım. Bakın. İsterseniz istediğiniz save yapabilirsiniz. Fark etmiyor. Kendi save'inize yapabilirsiniz. Ben sadece yeni save'e, dur şunu yapalım. Tamam. Yani yeni save açanlar için yapalım şöyle. Geliyorsunuz kardeşim, standart. Şunu şöyle yaptık. Şirket ismi deneme 1 yapalım. Şöyle yapalım. Aynen bu iyi olur. Oluştur diyelim. Oluşturduktan sonra şu an sıfır seviyeyiz. Kariyerimize devam et diyelim. Evet dostlarım, oyunumuz açıldı. Şöyle tamam diyelim. Herhangi bir yere tıklıyorum. Bakın dediğim gibi kendi save'inizi yapabilirsiniz. İlla başka bir save'e girmeniz gerekmiyor. Şuna hayır diyelim. İlla başka bir save'e gireceğim diye bir kayda yok. Şimdi dostlarım dediğim gibi şöyle paramıza bakalım, 2000 lira, seviyemiz 0. İndirdiğiniz linki açtıktan sonra direkt kur yapacaksın. Exe olarak gelecek zaten. Direkt açtığınızda Vmod açılacaktır. Vmod zaten bilenler çoğunlukla bilir zaten şöyle. Vmod'u Windows tuşuna bastıktan sonra şurada aç diyelim. Açtıktan sonra çoğunuz biliyordur zaten yani bunu. Yine de bir gösterelim dedim en azından. Daha kolay. Cheat Engine'den uğraşıyorsun. Yok bir saat yol gidiyorsun. Yok bilmem ne oluyor falan filan. Gerek yok arkadaşlar böyle şeylere. Yani insanları gerçekten uğraştırmaktan başka hiçbir şey yapmıyorlar. Şimdi Vmod'u açıyoruz. Burada ara kısmına giriyoruz. Burada ETS2 zaten istersen ETS2 yazarsınız. Ben de olduğu için şey. Buna giriyoruz. Önce bir kayıt olmanız lazım burada oyun, yani programa girişte. Şimdi açıldıktan sonra şu şekilde açılacak. Şurada oyna kısmına basacağız. Oyna kısmına bastıktan sonra Numpad 2, 3, 4 işimiz var. Şimdi Numpad 2'ye tıkladım. 3'e tıkladım ve 4'e tıkladım. Yorgunluk oyundan kapatılıyor diye hatırlıyorum. Şimdi yanlış da bilmeyelim. Pek hatırlamıyorum. Ona çok çok uğraşmıyorum. En son bence onu 2 sene önce falan kapatmıştım. Bilmiyorum pek onu. Neyse onu değiştim. Hasar yok, kapatabilirsiniz. Numpad 5'e basarak kapatabilirsiniz. Yani burada bir sürü de seçeneği var. Zaman dondur gibisinden birçok şeyimiz var. Bunu kapatmıyoruz. Arka plana alıyoruz. Aldıktan sonra bakın seviyemiz geldi. Paramız gelmedi. Paramız şöyle olacak. Şöyle bir navigasyon kısmına bir girelim. Navigasyon kısmına girdik. Şimdi buradan çıkalım. Tamam. Ben dedim belki öyle olur, olmuyormuş. Sür kısmına gelelim. Oyuna bir kere sür yapacağız. Evet, para izlemi zaten sol tarafta hemen, şimdi pardon sağ tarafta geldi zaten.
Enter dedik, 100 milyon paramız oldu. Şuradan save'imiz zaten oyu kaydettik mı artık yani programı her birimizi açmamıza gerek yok. Bir kere aldık mı save'imiz zaten beceri de fullledik, save'i de fullledik. Her şeyimiz full arkadaşlar. Şimdi benim en çok şu wallpaper'ımı soruyorsunuz. Bunu değil. Şimdi bunu açalım. Göstereceğim hangisini sorduğunuzu. Yani çoğunuz değil de böyle bir 40-50 kişi falan sormuştu yani. Hep böyle yorumlar geliyordu gibi oldu. Wallpaper Engine'imiz açıldı. Şurada wallpaper'ımızı size göstereceğim. Bir daha tıklıyoruz. Wallpaper Engine bir daha açılıyor. Şimdi normalde bunu otomatik yapmıştım da şu an ayarları bozulmuş galiba. Şimdi Porsche 911 GT3 Shark Blue diye geçiyor zaten. Şurada keşfet veya atölye kısmına yazarsanız çıkıyor olması lazım. Ben öyle bulmuştum. Evet dostlarım. Bunu da gösterdiğimize göre videomuzu artık bitirebiliriz. 10.000 abone için gerçekten çok teşekkür ederim. Emeğimin karşılığı için like atıp abone olursanız çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.